Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Amca nasılsın?
Hoş geldiniz beyefendi. Ben Bulancak Aydındere Mustafa Karahasan bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı yirmi dört Haziran'dan bu yana buradayım.
İyisiniz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kız mı erkek mi o? Erkek. Oo bak burada çocuklar var. Şöyle kolay gelsin. Senin adın ne?
İsmini söyleyene ödül geliyor, ödül geliyor bak.
Kızlarımıza
O senin, o senin, ona da verecek, verecek.
bu sene. Başka bir şey
Alperen Miray burada da gel.
Gel buraya Alperen, gel.
Şuraya al. Alper al.
Gel buraya, gel, gel. Senin şeye bak maşallah, yanaklara bak. Şey ver, var mı? Bebek var. Ya siz de biz fotoğraf çekildik mi?
Evet, çekildik.
Ha ha. Çekildi aşağıda.
Nasıl hatırladın?
Aşağıda, aşağıda.
İlk geldiğim
Çiçek, çiçek satıyordu, çiçek.
Üç sene, üç sene önce.
Sen bak.
Bu da vardı.
Bu da var.
Maşallah. Sen de vardın ya.
Hatırladınız.
Hatırladım ya.
Bu da, bu da, bu da, bu abi yeni daha, yeni daha küçük. Aç adamın ağzını.
Diyorum nereden benziyor?
Bir yerden tanıyorum ama.
Evet ya. Yanaklardan çıkardım maşallah.
Resminiz var mı?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm. Nasılsın hemşerim?
Sayın Valim, lise müdürümüz, akrabalarımız.
Öyle mi? Hocam nasılsın?
Emekli hocamız sağ olsun.
Hayırlı işler. Var mı bir isteğin? Hadi Allah'a emanet. Abi nasılsın? Nasılsın? İyi. Allah iyilik. Çok şükür ya. Var mı bir isteğin?
Sayın Valim,
Allah razı olsun.
Karlı yayla kaybolmuş gibi sanki. Ama gene de hoş
Abi nasılsınız? Hayırlı işler.
Sağ ol. Sağ olun. Bizi burada görmek bizim için şeref.
Her geldiğimizde oluyoruz ya.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çambaşı
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beşese o zaman birer kitap armağan edelim. Tamam mı? Bak geliyor. Kolay gelsin ablam benim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Nasılsınız?
Biz nasıl olacak? Pancar satıyor, yağ satıyor, peynir satıyor, öyle.
He,
Bizim malzememiz var mı?
Kar düştü mü?
Ha.
Ne kadar bunlar?
on liradan az.
on lira az.
Ha.
Al sen şunu. Al.
Tamam.
Al.
Güle güle.
Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Kitap, sana bir araba, size kitap. Büyüksünüz ya. Bak. Bir ara, küçüğe bir araba vereyim. Al bakalım, bu senin.
Mirza kaptın arabayı, hadi yine iyisin.
Neyin geliyor?
Adamın duruşu yetiyor ya.
Başkanım hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Ne haber ya?
Sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hep böyle güler.
Hoş gördün. Nasılsın? Sağ ol, Allah razı olsun. Valim hoş geldin. Emekli öğretmen Özcan Türkmen.
Hocam iyisiniz.
Çok şükür Allah. Binlerce şükür.
Maşallah. Gözlerin içi gülüyor.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Var mı isteğiniz?
Ne abi?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. İyisiniz. Kızım kolay gelsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ne haber? Kızım nasılsın? Kolay gelsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sana da kolay gelsin. Kolay gelsin.
Şu güler yüzün var bizi öldürüyor. Bizi öldürüyor, öldürüyor. Güzel yüzün var ha, bizi öldürüyor. Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin abla.
Anısı olur.
Afiyet olsun. Afiyet. Al bakalım. O da senin.